Abi, abi hasta, abi hasta. Kardeşim hasta yapmayın abi. Abi, abi sakin ol.
Ne oldu
Kardeşim? Kardeşim.
Senin buraya Senin buraya silahla geldiğini gören insan var.
Kardeşim. Kardeşim hasta.
Kardeşinde problem yok.
Abi ne ceza verirsen verin, ben babamı kaybettim. Bir kişiyi daha kaybedemem.
Adana'da iki kardeş hastane otoparkında aralarında husumet bulunan baba ve oğlunu araçlarının içerisinde tabancayla vurup kaçtı. Olayda yaralanan iki kişiden birinin durumunun ağır olduğu öğrenirken, kaçan şüpheliler saklandıkları evin damında yakalandı.
Silah sıkmadık.
Olay, Yüreğir ilçesine bağlı Dadaloğlu Mahallesi'nde bulunan özel bir hastanenin otoparkında meydana geldi. Yakalanan şüpheliler gözaltına alınarak polis merkezine götürüldü. Olayda kullanılan tabanca ise polisler tarafından bulundu. Tabanca detaylı incelenmek üzere emniyete götürüldü.
Yani böyle ayıp olur.
İçeri yoğun.
Kavga arasında husumetler arasında kırılacak yanındaki olay anlatılmadı.